Merhaba arkadaşlar, yeni bir C Sharp dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C Sharp'ta dizilere geçiş yapıyoruz. Dizilerde bugün iki adet örnek yapacağız. Birincisi e, dizilerde günleri yazdıracağız. İkincisi ise dizilerde e, dizi içerisinde yazılı olan sayıları toplayıp böleceğiz. Evet. Evet ne, kaç adet varsa ona böldüreceğiz. Evet, ilk önce günleri yapalım. Bir adet buton ekleyelim. Butonumuzu ekledikten sonra bir adet de list box. Checkbox değil, list box olacak. Ekledik. Butonumuza çift tıklıyoruz. Günler olduğu için string ifade, ifadesiyle tanımlıyoruz. String kare diyoruz. Günler eşittir. Süslü parantez, tırnak işareti içerisinde pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Sonra da noktalı virgülümüzü koyup altına for deyip buraya length yerine e, günler diyoruz. Günler nokta length diyoruz. Ve e, sıfırdan büyük ise işte günleri yazacak. E, yazdırmamız için de listbox bir nokta items add parantez içinde günler e, kare içinde i diyoruz. Noktalı virgülümüzü koyup programımızı çalıştırıp test edelim. Gördüğünüz gibi butonu tıkladığımız zaman günleri yazdı. Şimdi ikinci projemize geçelim. E, ikinci projemiz için de bir adet buton, bir adet label lazım. Label'ımızı da ekleyelim. Daha sonra butonumuza çift tıkladık. Bu sefer sayı olacağı için int diyoruz. Int kare sayı diyelim eşittir süslü parantez. E, bunda tırnak işareti koymuyoruz. E, elli virgül on yirmi otuz olsun. dört tane yaptık. Tekrar buraya bir adet for açıyoruz. Length yerine sayı nokta length diyoruz. For'un içine girip e, tabi buraya bir double tanımlayalım. Virgüllü çıkabilir cevaplar. Toplam eşittir sıfır virgül ort eşittir sıfır diyelim. Yani ortalama sıfır, toplama sıfır. Daha sonra buraya for'un içine toplam artı eşittir e, sayılar sayı nokta yani sayı kare içinde i diyelim. E, bundan sonraki işlemimiz for'un dışında olacak. O yüzden for'un dışına geçip ort eşittir toplam bölü sayı nokta length diyoruz. Daha sonra bunları bir label'a yazdıralım. Label bir nokta text eşittir ne diyeceğiz? Ort nokta toString diyelim ve çalıştıralım programımızı.
Tıkladık, yirmi yedi buçuk çıktı. Hesap makinesinden bakalım cevabımız doğru mu? Hemen şuradan elli artı on artı yirmi artı otuz artı bölü dört. Gördüğünüz gibi yirmi yedi buçuk cevap. Ben bu projeyi videonun altında paylaşacağım. İlerleyen derslerimizde dizilerle ilgili birçok video gelecektir. Takipte kalın. İyi günler. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.